Faiz amca.
Şinasi kaldır başını, sana bir soru soracağım. Kurşun mu tehlikelidir yoksa yalan mı?
İkisi de.
Madem ikisi de tehlikelidir, neden birine engel olduğunda diğerine izin verdin? Bedenini Neriman için kurşunların önüne attın. Ama bir yalana engel olamadın.
Haklısınız.
Ben sana Neriman'ı, kızımı Macit Arcıoğlu'yla buluşmasına izin ver diye mi emanet ettim? Bak Şinasi oğlum, kurşun insanı bir kere öldürür. Ama aileme saplanan bu yalan bizi her gün öldürecek. Her gün.